Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Sinyalizasyon Kablosu Temini Mal Alım İşi ihalesine hoş geldiniz. İhalemize 3 istekli teklif vermiştir. İsimlerini okuyorum. 1. İpek Hırdavat, 2. Yılmaz Tanal, 3. Aydın Güvenlik Sistemleri Limited Şirketi. İpek Hırdavat'ın teklifini açarak İpek Hırdavat bize bu iş için 994.000 Türk Lirası teklif vermiştir. Uygundur teklifi. Teminat mektubunun miktarı yeterli, uygundur. Yeterlik bilgileri tablosu var diyoruz. Yılmaz Tanal'ın teklifini açıyoruz. Yılmaz Tanal bize bu iş için 2.328.300 Türk Lirası teklif vermiştir. Uygun diyoruz. Teminat mektubunun miktarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlik bilgileri tablosu var diyoruz. Son olarak Aydın Güvenlik Limited Şirketi'nin teklifini açıyoruz. Aydın Güvenlik bize bu iş için 1.289.900 Türk Lirası teklif vermiştir. Uygun diyoruz. Teminat mektubunun miktarı yeterli, uygun diyoruz. Yeterlik bilgileri tablosuna var diyoruz. Böylelikle ihalemize teklif veren 3 isteklinin de teklifini başarıyla açmış bulunmaktayız. İdaremizin bu iş için belirlemiş olduğu yaklaşık maliyet 1.329.347 Türk Lirasıdır. Katılımcılara teşekkür ederiz.